Okurla yazar arasına girmek istemiyoruz. Aristoteles kitaplarıyla çıkış yapmak istedik. Politika eski Yunanca'dan ilk defa dilimize çevrildi. Halihazırda beş yıllık bir planımız var. Türk okurun ilgi göstereceği kitapları yayınlayacağız. Bibliotheka kelime anlamıyla kitapların toplandığı yer demek. Teknik anlamıyla da kütüphane demek. Antik zamanlardan beri bu tabir kullanılır. Biz de bu diziyle bir kütüphane oluşturmaya çalışacağız. Bunun modern dönemde klasik örnekleri var. Mesela Harvard Üniversitesi'nden yayınlanan Loeb Klasikler Kütüphanesi. Bu dizinin adı Loeb çünkü bu diziyi James Loeb finanse etmişti. Burada böyle bir finansörlük yok. O yüzden biz de sadece kütüphane manasına gelen Bibliotheka ismini, Antik Yunan ismini de çağrıştıracak şekilde bu diziye böyle bir isim koymayı uygun gördük. Bunun pratik nedenleri var aslında. Gurur Sev'in çevirdiği Aristoteles'in Politika kitabı. Bu son iki senedir çevrilme aşamasındaydı. Bu arada Politika eski Yunanca'dan ilk defa dilimize çevrildi. Daha önce başka çevirileri vardı. Bunlar İngilizceden veya diğer Avrupa dillerinden yapılan çeviriler. Eski Yunanca'dan ilk defa Türkçe'ye çevrildi. Biz de bu kitapla başlamak istedik. Gurur Sev özellikle Aristoteles uzmanı olduğu için ve bu diziyi tamamlamayı, Aristoteles dizisini tamamlamayı bize vaat ettiği için Aristoteles kitaplarıyla çıkış yapmak istedik. Ketebe'de biliyorsunuz birçok dizi var, birçok dilden dilimize aktarılan, tercüme edilen birçok dizi, kitap var. Bunlar arasında eski Yunanca'dan ve Latinceden çevrilen kitaplar eksikti. Biz de Ketebe'de bu dilleri tamamlamak istedik. Kriterler aslında Türkçe'de olmayan eserleri dilimize kazandırmak istedik. Aristoteles'ten veya Platon'dan veya Antik Yunan'ın, Roma'nın diğer meşhur isimleri Türkçe'ye farklı yayın evlerince birçok defa çevrildi. Aristoteles istisna olmak kaydıyla biz bu dizide daha önce Türkçe'ye çevrilmemiş ama Türk okurun dikkatini çekecek ve Türk okurun ilgi göstereceği kitapları yayınlayacağız. Hikayesi aslında çevirmenlerle oluşuyor. Çevirmenler ve editörlerle ve onların uzmanlık alanlarıyla oluşuyor. Bundan sonra da öyle olacak. Diziye çeviri yapacak çevirmenlerin uzmanlık alanlarıyla bir hikaye oluşturulacak. Yani hikaye şu an yapım aşamasında.
Onlar sayfa, satır ve sütunu gösteriyor. Bunlara da Becker numarası denir. Çünkü Becker edisyonu dahilinde verilen sayfa, satır ve sayfa, sütun ve satır numaraları. Mesela dört yüz doksan iki A on beş gördüğünüzde dört yüz doksan iki sayfa numarası, A sütun, A ve B sütunları vardır. Sondaki yirmi beş de mesela satırı gösterir. Klasik eserlerde bu tarz numaralandırmalar olağandır. Mesela Platon külliyatı içinde Stefanos sayılarını görürsünüz. Aynı şekilde Sokrates öncesi filozoflar içinde Diaz Kranz numaraları vardır. Dolayısıyla bu teknik bir numaralandırma. Referans verilirken de böyle verilir. Yani herhangi bir yayın evinin veya güncel baskının sayfa numarası değil, Aristoteles Politika'da dört yüz doksan iki A on beşte dediği gibi denir. Eski Yunanca sözlükler dilimize çevrildiğinde çok tartışmalı olabiliyor. Sonuçta iki bin beş yüz yıllık metinler bunlar ve birçok dile tercümesi de mevcut. Biz bu metinlerde metne çok müdahale etmek istemedik. Hem çevirmen hem editör olarak. Genel olarak da bu tarz müdahaleleri çok tasvip etmiyoruz çevirmen ve editör olarak. Metnin olabildiğince sade olmasını istiyoruz. Okurla yazar arasına girmek istemiyoruz. Bu yüzden en sonda bir metindeki temel kavramları söyleyen sözlük oluşturmayı uygun bulduk. Bu bundan sonraki kitaplarda da bu şekilde devam edecek. Magna Moralia büyük etik manasına geliyor. Aslında Yunancası Etika Megala ama tarih boyunca eski Yunanca kitaplar orijinal Yunanca isimleriyle değil de daha çok Latince isimleriyle referans veriliyor veya öyle söyleniyor. Mesela Aristoteles'in yine ruh üzerine eseri var ama bu bütün dünyada Peripsyches, yani Yunancasıyla ruh üzerine değil de de anima, hep Latincesiyle söylenir. Bu bir adettir aslında. Bu tarzda günümüzde sadece bir nazire olarak geçen yüzyılda mesela Adorno'nun, Alman filozof Adorno'nun Minima Moralia kitabı vardır. Onun minima olmasının sebebi de Aristoteles'in Magna'sına bir naziredir, dipnot olarak. Harvard'daki Loeb Klasikler serisi yaklaşık yüz yirmi yıldır yayınlanıyor. Umarım bizim de öyle bir süremiz olur. Biz onları <laughs> göremeyiz ama halihazırda beş yıllık bir planımız var. Bu beş yılda yayınlamayı düşündüğümüz kitaplar var. Biz olabildiğince gitmek istiyoruz. Bunu on yıl, on beş yıl, yirmi yıl yapmak istiyoruz ki biblioteka kelimesinin hakkını verelim ve burada en başta bir raf ortaya çıksın, sonrasında bir kütüphane ortaya çıksın ve gerçekten biblioteka olduğu kanıtlansın.